Merhaba sevgili dostlar, ben Murat, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Epic Games'in bu haftaki ücretsiz oyunlarından birini inceleyeceğiz. Kısaca bakacağız. Sevgili dostlarım, oyunumuzun fiyatı yetmiş dokuz T L civarında, tamamen ücretsiz oldu. Oyun dışarıdan baktığım gördüğüm kadarıyla birazcık böyle kardeşim şöyle bir hikayeli, kendi çapında güzel, eğlenceli, böyle işte bir dağ var aşıyoruz. O tarzda bir oyun kısaca bahsetmek gerekirse. Sevgili dostlarım, oyun strateji, e, roguelite demiş, bir de hayatta kalma, survival tarzı bir oyun, tek oyunculu arkadaşlar. Kısaca yalnız bir dağcı olarak çeşitli arazilerle yüzleş ve tırmanışın sayısız tehlikesi karşısında hayatta kal. Riskli bir çevrede pek çok zorlu karar seni bekliyor. Dağda tırman ve aşılamaz yüksekliklerin üstesinden gel. Ee, genel olarak mantığı itibariyle, yapısı itibariyle çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ee, yani içeriğine ben girmedim, şu an bakmadım ama gayet mantık itibariyle güzel bir oyun gibi duruyor. Böyle bir tık simülasyon oyunu gibi de böyle bir gözüme çarptı ama oynanır, net oynanır. Ee, bir de en güzel özelliklerinden biri tabii ki de nedir dostlarım bizler için? Ee, ücretsiz olması. Burada da daha detaylı bir şekilde de anlatmış devamını. Ee, bu arada sevgili dostlarım, oyunun e, bir de iki farklı sürümü var. E, sp-, e, Supporter Bundle demiş. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. yüz beş T L'lik paketi yani ne farkı var bilmiyorum ama destek paket diyor. Ne için yani, olay nedir onu bilmiyorum yani tam olarak. Ee, acaba bize oyun içinde bir yani şu tarz bir drone var da bize yardımcı mı oluyor mu, başka bir şey mi, yoksa biz sadece destek amaçlı ödeme mi yapıyoruz? Tam çözemedim bunu. Bunu bilmiyorum. Bilen varsa yorumlarda bizi aydınlatsın, sevinirim. Oyunun yetmiş dokuz T L'lik bir ücreti mevcut. Ee, bir adet e, D L C'si var mı diye bakıyorum. Bu da Supporter Pack eklenti diyor. Tam bilmiyorum ya. Ha, burada oyunla beraber yüz beş liraymış. Biz o burada oyunu ücretsiz alıyoruz. Sonra şu otuz iki liralık paketi aldığımız zaman Supporter Pack'i almış oluyoruz. Falan filan. Kısaca oyunun dil desteğine de şöyle sizlerle beraber bir göz gezdirelim. Ee, sistem gereksinimleri gerçekten düşük. Rahat bir şekilde çoğu bilgisayarda oynayacaksınız. İlk olarak bunu söylemek istiyorum. Ve desteklenen diller kısmında da şu an bir Türkçeyi göremedim. Burada seslendirme demiş. Altyazıyla pek bir alakamız yok herhalde oyunda anladığım kadarıyla. Ha, metin, pardon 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 yanlış görmüşüm. Yok yok, metin olarak arkadaşlar Türkçe dil desteğimiz bulunmamakta. Maalesef. Eğer bir yamasını bulursak paylaşırız. Siz bulursanız siz de paylaşırsanız seviniriz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu şekilde e, paylaşım videolarımız, e, ücretsiz oyun videolarımız hız kesmeden devam edecek. Bizleri desteklemek için lütfen e, like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın efendim.